Hepinize selam arkadaşlar. Bugün gerçekten inanılmaz bir tarifle karşınızdayım. Bu tarifimizi üç hafta boyunca uygulayacağız ve cildimiz üç haftanın sonunda porselen gibi olacak. Şu anda bu sütümü ocakta olarak varsayalım. Çünkü ocakta olması ve kaynaması gerekiyor. Bir su bardağı kaynamış sütümün üzerine bir adet turp ekleyeceğim ve bunu güzelce bir iki dakika boyunca kaynatacağız arkadaşlar. Kaynadıktan sonra hafif kendini biraz böyle sütü çekecek. Ama dediğim gibi çok az çekecek. Yine hala biraz sıvı olacak. Bunu yaptıktan sonra bu güzelce bir iki dakika güzelce kaynadıktan sonra ocakta bunu bir gece boyunca buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar. Bir gecenin sonunda cildimize uygulayabiliriz. Bunu dediğim gibi aralıksız yirmi bir gün boyunca uygulamanız gerekiyor. Daha sonrasında yirmi bir günün sonunda cildiniz porselen gibi sivilcesiz olacak. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.